Yenişehir Devlet Hastanesi'nde doktor eksikliği olduğu yönünde bir süredir yoğun şikayetler alınıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanlığı tarafından doktor eksikliğine ve randevu sorununa yönelik basın açıklaması düzenlendi.
Randevu alabilmek için hastalar ve yakınları adeta torpil arayacak duruma gelmişlerdir. İlçe hastanemizde uzman hekim kadroları boşaltılmış durumda olup yerlerine hekim atanmadığı gibi çözüm yerine göz göre göre çözümsüzlük üretilmiş ve bir başarı gibi anlatılmaktadır. Yenişehirli vatandaşlarımız maalesef şehir dışında özel veya devlet hastanelerine gitmek zorunda bırakılmıştır. Acilen hastanemizde eksik olan göz, göğüs, kardiyoloji, cildiye, enfeksiyon ve fizik doktorlarını göreve başlatıp vatandaşlarımıza hizmet vermeye başlatılmasını talep ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir İlçe Başkanlığı olarak konunun takipçisi olacağımızı vatandaşlarımızın ve değerli kamuoyunun bilgisine sunuyoruz.
Yenişehir Devlet Hastanesi'nin önünde düzenlenen açıklamaya C H P Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş da katıldı.
Bir an önce sağlık sorunlarını çözme adına Ali Osman Sönmez Devlet Hastanesi'nin hızlı bir şekilde açılması, Muradiye Memleket Hastanesi Devlet Hastanesi'nin bir an önce açılması ve aynı zamanda ilçelerimizde bugün Yenişehir'de eksik olan hekimden tutun personeline ve cihazlara varana kadar bir an önce buradaki sorunları çözün. Vatandaşlarımızın en kutsal hakkı olan yaşam hakkını, sağlık hakkını bir an önce teslim edin.
Basın açıklamasının ardından C H P Yenişehir Belediye Başkanı Deniz Dörtkardeş, Line T V'ye özel açıklamada bulundu.
Nereye gidersek gidelim, e, vatandaşlarımız her gördükleri yerde bizlere buradaki hastanede randevu alamamaları ile ilgili sıkıntılarını, bazı branş doktorlarının eksiklikleriyle ilgili sıkıntılarını iletiyorlar. E, biz de e, bunu biraz daha bir kamuoyuyla paylaşarak biraz daha ses getirmek istedik.
C H P Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, Line T V'ye özel olarak yaptığı açıklamada Büyükşehir Belediyesi ile mobil çalışma yapılabileceğini duyurdu.
Özel hastanelere gidemeyen vatandaşlarımız ciddi şekilde ölüme terk edilmiş durumda. Eğer ilçelerimizde e, hangi branşlarda doktor eksikliği varsa vatandaşlarımızın e, hani burada e, ulaşması gereken hekimleri biz buraya getirebiliriz. E, onu Büyükşehir Belediye Başkanımızla da görüşürüz. E, günlük mobil bir şekilde getirip vatandaşlarımızın e, buradaki taleplerini karşılayabiliriz tabii.